Herkese merhaba arkadaşlar, ben Muhammed Alperen. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte yepyeni bir içeriğe başvurduk. Evet, içeriğimizin adı Pes Ettirme Challenge arkadaşlar. Evet, bu videomuzdaki konuğumuz Berkay Çelik arkadaşlar. Berkay'ın da kanalı var. Berkay Pro adlı bir kanal. O da yeni bir kanal açıyor ve onun kanalına abone, abone olabilirsiniz arkadaşlar. Evet, Pes Ettirme e, Challenge'ında ne yapacağız? Öncelikle e, Berkay'ı yedi tane pes ettirecek şeyleri deneyeceğiz. E, biber yemek olur. Şey yemek olur. Eğer Berkay biber yediğinde dayanamayıp hemen böyle ağzım yandı derse ya da limon yiyip yüzünü ekşitip dayanamazsa, bırakırsa, pes ettiği anda
Ekşime değil de mesela pes ediyor musun diye sonunda sorduklarında evet derse kaybediyor ve e, o cezayı.
aynen. Aynen. Kaybeden ceza yiyor. Kaybeden cezası da arkadaşlar hem limonu hem de biberi aynı anda karıştırıp yemek olacak. Bunu da söyleyeyim. Evet, eğer ama ben kazanırsam burada görmüş olduğunuz okul setleri benim olacak. Berkay kazanırsa, pes, pes etmezse, yedi tane maddede pes etmezse buradaki görmüş olduğunuz okul setleri Berkay'ın olacak. Hemen videomuza geçelim. İyi bir video olacağını düşünüyorum. Sizler de takipte kalın. Evet. Evet, şu an e, burada Berkay'ı pes ettirmeye çalışacak her şeyi deneyeceğiz. Ve her birisine videoyu durduracağız. E, yedi tane şey söylemiştik. Başka şeyler de var. Güldürmek var. Ve nane yedirmek var. Onları da ekleyeceğiz arkadaşlar. Evet, ilk şeyimizde Berkay'ı pes ettireceğiz. Bu benim seçim.
Arkadaşlar yüzünün ekşimesi falan değil, pes ettim mi sorusuna evet cevabını verdim mi biter.
Evet. Al bakalım.
Bir saniye, ben kendim yemek istiyorum.
Tamam. Çok dışarıdan köpek sesleri geliyor.
Bir saniye.
Ne havladı be. Hadi devam.
Ne?
Evet.
Hepsini yiyeceğim.
Evet.
Hayır.
Evet evet, onlar öyle. Onların hepsi bitecek. Videoda öyle.
Hepsini yemem.
E, tamam, bir kaşık daha o zaman. Bir kaşık daha.
Hayır, hepsini.
Pes. Bir kaşık daha, bir kaşık daha.
Bir kaşık bir kaşık ben daha yiyemem.
Bir kaşık daha.
Hmm.
Tamam, son bir kaşık. Çok az. Bak, çok az al.
Tamam sen ver. Az ver bak. Acı cidden arkadaşlar çok. De.
Pes ediyor musun?
Etmiyorum.
Tamam.
Dehşet acı.
Ama limonlarda yapmak yok. Limonlar çünkü küçük.
Hepsi mi?
Hepsi değil, iki tane.
Arkadaşlar ağzımın tadı değiştirmesi için bir su içeyim mi?
Al, devam. De Ay, su içmek yok.
Ağzım.
Devam. Pes ettirme bu. Öyle bir şey yok. Devam, devam, devam hadi. Ye ye, ha, ye. Al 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 al. Ye, devam devam. Yok öyle ya ama. Ye ye, onu da ye.
Bana kışkırtma mı yapıyorsunuz?
Evet evet, ye.
Değişik ver bana.
Aa, başka limon olsun. Al bunu ye. Hadi.
Kabuğu yenmiyor bunun.
Tamam ye.
Hmm.
Atarsın sonra, ye.
Hmm.
Evet. Pes ediyor musun?
Etmiyorum.
Son kozumu görmedin ama. Son kozumu görmedin ama.
O ne?
Tarçın. <laughs> Bunu da yiyeceksin tarçın.
O ne o?
Dik ağzına, dik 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 dik.
Bir saniye videoyu durduralım.
İki tanesini pes etmedi.
Bir saniye dur, videoyu durdur. Evet arkadaşlar, bir mola vermiştik. Kesinlikle su içmedim arkadaşlar. Sadece şu limonun kabukları arkadaşlar biraz bayatladı mı ne limon?
Evet, gerçekten içmedi. Evet, şimdi sıradaki kozlarım. Bu dördüncü madde.
Kabuğu gitmiyor.
Bir dakika, bu kaç?
Üç o.
Üç, bu da dört. Dik şimdi kafana bunu. Tarçın.
Arkadaşlar bunların hepsini yersem midemde bunlar reaksiyona girer bence. Ama olsun, yine de yiyeceğim. Kanal için. Ölürsem hakkınızı helal edin.
Hadi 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 hadi. Dik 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 dik. Dik. Ah, dik dik. Bunu da dik arkandan. Aç ağzını. Aç ağzını. Aç. Aç.
Allah belanı ver.
<laughs> Aç. Aç. Pes ediyor mu?
Etmiyor mu?
<laughs> Dikeceksin, yok öyle bir şey. Dik dik. Ben atarım zorla ağzına. Üstüne dökerim. Dik.
Bunun hepsini yemem.
Tamam, biraz dök ağzına.
Kaşık var mı kaşıkla yardımla?
Kaşığın nerede? Al senin kaşığın.
Arkadaşlar dilimin altı full. E, neydi o? Ee, dilimin altı full şey oldu.
Reaksiyon. Tarih.
Tar tarçın tarçın. Bu kadar yeter mi?
Yeter ya, iki kaşık alacaksın ondan da. Alacaksın oğlum, öyle yağma yok.
Tamam, bir. Tatsız tuzsuz bir şey.
Tamam, al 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 al. Sınırları zorlayacağım ben. Pes ediyor mu?
Etmiyorum ben.
Ulan <laughs> pes etmiyor. Ben cezayı yemek istemiyorum. Öyle bir şey yok. Bunları sana yar etmeyeceğim. Bunlar benim, tamam mı? Evet.
Evet arkadaşlar, biz biraz daha ceza bulup geliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi biz hani bazı yediğimiz, benim yedi, daha doğrusu benim yediğim şeyler arkadaşlar bayağı değişik şeyler olduğu için böyle midem reaksiyona girebileceği için mid
Şimdi pestil var. Pestil, pestil, pestil. Pestilim çıktı resmen. Pestil yiyecek çocuğun pestili çıkacak.
Evet arkadaşlar, bir saniye.
Evet, mükemmel bir espri.
Arkadaşlar bunun için mesela cezanın da Muhammed abinin beni yedinci sefer güldürememesi arkadaşlar, ağzına limon, acı biber, e, tarçın, bir de kurumuş naneyi aynı anda atacak arkadaşlar.
Evet.
Cezası da bu, çok büyük bir şey.
Bu dört tane şey değil mi?
O yüzden devam edelim.
Başka pestil yok ama.
Yok, dört tane.
Tamam, aynen.
Arkadaşlar pestil de
Ama ben cezayı yemeyeceğim arkadaşlar. Onu pes ettireceğim. Evet.
Arkadaşlar pestil de normalde arkadaşlar neredeyse çoğu kişiye ödül gibi olabilir arkadaşlar. Ama arkadaşlar ben pestil hayatım boyunca hiç yemedim ve pestilden nefret ederim arkadaşlar. Şimdi nimet öyle bir şey denmek olmaz ama pestilden nefret ederim arkadaşlar.
Ye bakalım, ye ye. Sucuk al sana sucuk.
Bu yüzden arkadaşlar biraz zor olacak ama yine de pes etmeyeceğim.
Al sana sucuk.
Ben asla pes etmem.
He. Hadi ye.
Yiyeyim mi?
Ye.
Ama reaksiyona girme.
Hadi oğlum, reaksiyona girmeyeceksin. Yiyeceksin onu.
Hiç yemedim ben.
Ya hepsi bitecek, tamam yemedin. Atacaksın hepsini ağzına onun. O bitecek. Ziyan olur yoksa.
Yarım yarım yiyorum.
Nasıl? Güzeldir kesin. Güzel mi? Beğenmedi, öldü. Evet. Pes ediyor musun? Pes ediyor musun? Evet, pes ediyor mu? Pes ediyorum diyor. Evet, geliyor mu yoksa? Pes ediyor mu?
Arkadaşlar hani soğuk havada dilinizi direğe değdirirsiniz ya, çekince bir yanma olur. Aynı o his var bende şu an.
Pes ediyor musun?
Bekle. Daha yemedim.
Ye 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 ye. Hepsi bitecek oğlum. Şarjımız, kamera şarjı bitmesin de. Şarj ederiz. Olmadı şarjdan şey yaparız.
Bu kadar kabul ediyor musunuz?
Uzatırız kay. Hı? Hayır ye o nimet, nimet şimdi o.
Yani.
Nimet bit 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 ye. Heh. Aferin tosunum benim, yarasın aslanıma, koçum benim be. Aslanım benim, ortağım benim be. Evet. <laughs> Berkay şu an Berkay'ın içinde hani Mazhar Alanson'un bir tane şarkısı var ya böyle. Yandım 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 yandım, ah yine yandım. Aynı onun gibi bir his var şu an Berkay'da. Evet Berkay'a. Evet.
Arkadaşlar normalde pestil yiyince direkt ben pes ederdim.
Bir dakika, telefon alalım.
Yememek için pes ederdim. Ama arkadaşlar kekik, işte kekik diyorum pardon, nane yedim. Limon yedim, acı biber yedim. O kadar şey yedim. Yani normalde yemeseydim pestil yiyince direkt pes ederdim. Hiç de çok hiç sevmem. Ama arkadaşlar bunları yediğim için ben pes etmiyorum arkadaşlar. O zaman arkadaşlar bir durduralım. Hemen diğer cezamıza geçelim.
Evet arkadaşlar, yeniden sizlerle. Bu arada pes ediyor musun? Pes Ya pes etmiyor, bu nasıl bir şey olacak?
Etmiyor.
Evet arkadaşlar, şimdi Berkay'a limonla altıncı e, maddemize geldik. Limonla şöyle sürelim, görüyorsunuz. Berkay bunu yiyecek arkadaşlar. Al bakalım.
Ben ne verseniz yiyorum da. Hastanelik olmam değil mi? Tabii şu kabuğunu çıkartıyorum. Neyse orayı yemem. Tipim mipi de hoş değil ama.
Tamam hadi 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 hadi, arkadan bu gelecek. Hadi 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 hadi.
O yedi ha.
Ha o yedi olur, doğru. Tamam hadi çabuk. Pes edecek arkadaşlar, sonraki madde kaldı, biraz gerilmeye başladı. Bu pes etmiyor. Evet şu an çok garip, içindeki tüm reaksiyonları hissedebiliyoruz. Yani şu an öyle bir kötü duygu hissediyor ki arkadaş. Ama kalemleri almak için yani buradaki sette kim istemez arkadaşlar. Baksanıza şunları, hiç açılmamış bile ya. Okullarda açılıyor malumumuz. Bunu, bu hediyeleri bu yüzden buraya koyduk. Evet.
Pes etmiyorum.
<laughs> Ya etmiyor ya, etmiyor ya. Senin olacağım, etmiyor ya. Nasıl olur bu ya? Ben seni pes ettirmesini bilirim çocuk. Al, bu da yedinci madde.
Oha.
Ben Nusret sen bunu yaparım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi. <laughs> Son madde. Bunda da pes etmesin göreyim ben.
Altı maddedir pes etmedim. Bu maddede de pes etmeyeceğim. Ver kaşığı yiyeceğim. Bir kaşık alırım ben.
Hangisi?
Yani hepsini ben kullanırım.
Hadi bakalım.
İyi mi?
Ye.
Son madde.
Evet son madde. Hadi ye ye.
O kadar kötü şeyler yedim ki bu bana iyi geliyor. Ve pes etmiyorum.
Pes ediyor musun? Hayır. Hayır, kaybettin.
Ve şimdi, ve şimdi hazırlama zamanı bende.
Kaybettin.
Ben yapacağım, ben yapacağım.
Ben yiyorum yiyorum.
Hayır, hayır.
Al bunu böyle yemediniz mi?
Hayır öyle değil, bak bak. Mahmut abi şimdi içeriği bozmayalım. Buna karşı. Burada biraz debelensen.
Hayır, bana bunu yapma. <laughs> Oha, abart istersen abart.
Oo.
Ben sana bunların hepsini yaptım mı?
Ama ben yedi maddedir dayandım.
Hayır. Şu an hayır.
Oo.
Bir de kabuğu var, kabuğunu yemem.
Kabuğuyla beraber çeksin. Ben kabuğuyla beraber.
Ay, arkadaşlar bunu <laughs> toksit bir zehirlenme yaşayacağım şu an.
Evet. Hadi hadi at. Kendi elini al. At ağzına, at ağzına. Müthiş bir karışım arkadaşlar. Sadece dokuz doksan dokuzdan başlayan fiyatlarla.
Aa.
Pes ediyor musun?
Oh. Oh.
Evet.
Oh. Tamam. Ah. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Ah, umarım videoyu beğenmişsinizdir.
Evet arkadaşlar.
Videoya like atmayı ve kanala hala daha abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Instagram'dan da biz Instagram sayfamızdan da takip edebilirsiniz. Aksiyon zamanı nokta com'dan sizin için en iyi içerikli ve en iyi videoları üretmeye çalışıyorum. Umarım bu videoyu beğenmişsiniz. Hediyelerin hayırlı uğurlu olsun kardeşim.
Teşekkür ederim. Hepsi benim.
Evet, ben Berkay da hediyelerini alıyor o sırada. Berkay Pro kanalına da abone olmayı unutmayın.
Hepsi benim.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, bu da benim kanalım.
Bay bay.
Bay bay.
Hoşçakalın.
Görüşürüz arkadaşlar.